Cümleten selamun aleyküm arkadaşlar. Bir göl balık tutma günlüğünden hepinize merhabalar. Bunu kamerayı çok acil açtım. Abim bir tane dişli yakaladı. Göl levreği. Şöyle yan çevir abi. Tam parlak görünüyor. Bu yılın ilk levreği arkadaşlar. Normalde kadife var şurada. Çin sazanı ya ak balık şoşu falan var ama yağ balığı da çıkıyor da onları tabi atıyoruz. Arkadaşlar şöyle at abi. Aa, maşallah maşallah. Evet arkadaşlar. Orta balık dediğimiz balık. Biz bugün bunu konuştuk. <laughs> Demin bir tane akbalık geldi dedim abi dişli geliyor herhalde, çok sevindik falan. Sonra ağ çekmeye abim geçti. Bir tane çekti. Vallahi çok mutlu olduk. Bu sene kaç ay oldu abi? 4 aydır falan göle geliyoruz arkadaşlar. İlk defa bunu yakaladık. Size de paylaşalım dedik. Uzun zamandır bir balık videosu da çekemiyoruz. Çekemedik daha doğrusu. Neden arkadaşlar? Şöyle bakarsanız her taraf karanlık. Gece geliyoruz. Yani video çekmeyi bırakın, ağ çekmek bile çok zor. Ondan dolayı video paylaşamıyoruz. Bu uzun süreden sonra bir göl vlogu olarak gelsin arkadaşlar. Şöyle martılar peşimize takıldı. Bazen bazı balıklar kokmuş olabiliyor. Onlara veriyoruz. Temizliyorlar. Şöyle güzel bir Beyşehir manzarası. Evet çek bakalım abi. Evet kadife geliyor arkadaşlar. Güzel kadifelerimiz var. Bir kasa iki kasa. Bu arada arkadaşlar kadifenin fiyatı 10 lira mı oldu abi? 12. 12 TL. Bu balıklar 12 TL'ye alınıyor arkadaşlar. 24 santim limiti var. Biz de gece 3 gibi falan geliyoruz. Sonra ağa çekiyoruz. Saat 7-7.30 gibi eve gidiyoruz. Sonra da diğer işimize gidiyoruz arkadaşlar. Ben silahta çalışıyorum. Abim de belediyede çalışıyor. Evet abi.
Pek de balık da yok herhalde ya. İlk başta biraz geldi arkadaşlar. Sonradan balık azaldı biraz. Abim temizleye temizleye çekiyor. Şimdi abim işe gidecek. Ben bugün tatil. Biz de köye gideceğiz inşallah. Bugün bir de arılara bakmayı da düşünüyorum. Nasip olursa arılara bir ziyaret edeceğim. Tabi bakmak derken öyle uzaktan bakış artık. Onlara kek alacağız bu ayın 15'inde. Keklerini vereceğiz, kapatacağız artık. İlkbaharda Allah kerim kaç tane kovan çıkacak, çıkmayacak. Onu göreceğiz. Şu anda 14 tane arı kovanımız var. İnşallah seneye hedefimiz 100. Şu anda 60 tane kovanımız var boş. Onları doldurabilirsek İnşallah 40 tane daha kovan alacağız, değil mi abi?
Evet, evet.
<laughs> Abimin de kovanı var arkadaşlar, bir tane. <laughs> Ama <laughs> o arıç hiç iyi çıkmadı. Niye oldu bilmiyorum yani. İleri gitmedi, geri geri gitti. Ya nasip ya. Neyse ben şu balıkları biraz temizleyeyim, sonra tekrar açalım. Oh, arkadaşlar şafak attı. Biz ağa devam ediyoruz. Güzel şöyle kasaları doldurduk. Şurada Çin sazanı da var. Şöyle ben size enteresan bir şey göstereyim. Bu bizim levrek. Şurada bir tane balık vardı. Ay bak. Düşme. Allah Allah Allah. Bu balığın arkadaşlar gözünü gördünüz. Bir de bu tarafı var. Evet. Balığın gözü kör olmuş. Bu balığa herhalde <laughs> ya anası beddua edik. Gözün kör olsun diye. Şöyle arkadaşlar gözü bildiğin dümdüz olmuş balığın. Göz yok yani. Şöyle. Allah Allah. Hikmet hüda görüyor musun? Bu balıklar arkadaşlar küçükken ağlara takılıyor bazen ya da herhangi bir hayvan saldırısında gözünü kaybedebiliyor. Neyse. Biz şeyimize gelelim. Şu anda Beyşehir tarafı arkadaşlar. Şurası. Neydi abi şurası? Dilayla. Dilayla arkadaşlar. Plaj, Karaburun. Şu tarafta arkadaşlar bizim köyün olduğu yer. Gölyaka. Şurada arkadaşlar Yılanlı var. Yılanlı'nın ilerisinde de şey o sattıkları ne adasıydı abi?
Çeçen Adası arkadaşlar. Çeçen Adası'ndan bildiğiniz gibi satılık tarlalar, araziler var. Çok verimli topraklar diyorlar. Almak isteyenleri bekleriz. Bizim de aşağı yukarı 100-150 kilo kadar balık var. Şöyle orada çuvallarda var. Kasa dolu, o dolu falan. Allah bereket versin. Ağın sonlarına doğru yaklaşıyoruz. Ben de abime biraz daha video çekeyim dedim. Epeydir video paylaşamıyoruz arkadaşlar. Şurası Yaka Manastır dedikleri yer. Tepelerin olduğu yer. Orada 3-4 tane pervane var. Onlar rüzgar türbünü. Ne oldu abi? Balık kesildi mi? Evet, geliyor arkadaşlar balık. Üçer beşer geliyor. Abim temizliyor. Evet şöyle. Ay maşallah. Güzel güzel kadifeler. Arkadaşlar böyle videoyu paylaşıyoruz. Balıkları gösteriyoruz. Oo, balıkları kuruttunuz da şey oldu da. Ya hani bir tane vardı ya bir kadın işte hayvanları kesiyorlar da şöyle yapıyorlar da katil bunlar da falan lan. <laughs> Hocalardan birisi de demişti ona yediğin sucuklar çam ağacından <laughs> yetişiyor diye. <laughs> Sen çok film izlemişsin diye. Yani öyle demek istiyorum arkadaşlar. Yediğiniz balıklar çam ağacında yetişmiyor. Öyle marketlere gelen her şey buralarda binbir eziyetle yani emek gösterilerek yapılıyor. Biz emek gösteriyoruz. Burada nafakamızı kazanmaya çalışıyoruz. İnsanlar da diyor ki katletmişsiniz balıkları. Kardeşim bu yasal. Bunu devlet izin veriyor. Hatta bu balıklar göle aynı buğdayın tarlaya ekildiği gibi ekiliyor. Laboratuvarlarda üretiliyor. Yahut da burada doğal olarak kendileri de ürüyorlar. Kimse öyle bilmediği şeye yorum yapmasın arkadaşlar. Kimsenin yorumuna falan ihtiyacımız yok. Düzgünce yorum yapacaksanız yapın. Baş üzere. Ama tutup da yani insanları rencide edici bir sürü yorum yapıyorsunuz. Kötü cevap vermek de istemiyorum. Lütfen herkes haddini bilsin yani. Burada daha önceden balıkçılık yapmış abilerimiz, ustalarımız oluyor, izleyenler oluyor. Biz onlara hem geçmişini güzelce hatırlatmak, biz de burada yaşadıklarımızı sizlerle paylaşmak için video çekiyoruz. Kimse haddini aşan yorumlar yapmasın yani. Gerekirse video çekmeyi de bırakırım. Umurumda da değil yani.
Şimdi videoya ara vereceğim. Bir de ağ atarken çekeceğim arkadaşlar. Ondan sonra da videoyu kapatırım. Beğenip abone olursanız mutlu oluruz. Şu an izlenme saatlerimiz de 4000'lere yaklaşıyor. Yakında YouTube'dan biz de para kazanmaya başlayacağız. Sizlerin desteğiyle oluyor tabii ki. Sakın yanlış anlaşılmasın. Tepki gösterdiğim kişiler belli yani. Şöyle son bir manzarayla videoyu ara veriyorum. Arkadaşlar, Beyşehir'in güneş doğumu çok meşhurdur. Ne güzel yakamoz yapıyor. Diğer avcılar da gelmeye başladı. Şurada görünüyor. Bizim teyzeoğlu o. Evet, abim atmaya başladı. Ağlarımızı atıyoruz arkadaşlar. 2400 metre, 2200 metre belki, bilmiyorum. Belki 3000 metre ağ var. Şöyle güneş Anamas Dağı'nı ısıtmaya başladı. Ağ böyle atılır arkadaşlar. Yani ağı ben daha güzel atıyorum da abim şimdi beni yorulmasın diye, işçiyim diye öyle. <laughs> Değil mi abi? Evet. Yılanlı'ya doğru gidiyoruz arkadaşlar. Bunlar İsrail sazanları arkadaşlar. Bunlar 4 TL arkadaşlar karşılığı. Kilosu. Evet, güneş yükselmeye devam ediyor. Beyşehir'in üzerinden bir atom bombası gibi yükseliyor. Evet, şöyle ağın atılışını göstereyim arkadaşlar. Evet, açtıkça, asıldıkça açılıyor arkadaşlar. Bu eldiven. Evet, dönüyoruz.
Ve şöyle kendimi de bir göstereyim arkadaşlar. Hepinize selam olsun. Neden teyzeoğlu lan? Teyzeoğlu nasıl balık? Balık nasıl? Evet arkadaşlar, güneş doğdu. Bizim de iş bitmek üzere. Şöyle. Evet, az bir ağ kaldı. Gerçi yarısı duruyormuş da. Ben burada size veda edeyim arkadaşlar. Bizleri beğenip paylaşmayı unutmayın. Allah'a ısmarladık. Görüşmek üzere.